Merhaba arkadaşlar, bugün iki bin yirmi dört K P S S Ortaöğretim sınav sonuçlarının açıklandığı önemli bir haberi sizlerle paylaşacağım. Eğer on beş Eylül'de düzenlenen sınava katıldıysanız sonuçlarınızı nasıl öğrenebileceğinizi ve bu süreçte dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağım. ÖSYM'den gelen son dakika açıklamasına göre on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde uygulanan K P S S Ortaöğretim Sınavı'nın değerlendirme işlemleri tamamlandı. Adaylar sınav sonuçlarına dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde saat on birden itibaren ulaşabilecekler. Sonuçlarınızı öğrenmek için ÖSYM'nin resmi sitesi olan sonuc nokta osym nokta gov nokta tr adresine girmeniz gerekecek. T C kimlik numaranız ve aday şifrenizle giriş yaptıktan sonra doğru yanlış cevap sayılarınızı ve puanınızı görebilirsiniz. Unutmayın, sonuçlar basılı veya mail yoluyla bildirilmeyecek. Bu nedenle internet üzerinden sorgulamak zorundasınız. Sonuçlar açıklandıktan sonra itiraz süreci de başlayacak. Eğer sonuçlarınızla ilgili bir hata olduğunu düşünüyorsanız bu süreci kaçırmayın. K P S S Ortaöğretim sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte K P S S P doksan dört puanınız belli olacak. Bu puan çeşitli kamu kurumlarına başvurularınızda kullanacağınız önemli bir kriter olacak. Tercih kılavuzunun yayınlanmasının ardından hangi kurumların alım yapacağını öğrenebileceksiniz. Eğer K P S S ortaöğretim sonuçlarınızı öğrendiyseniz yorumlarda puanınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başarılar dilerim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.